Benimle herhangi bir sebeple temas ettiysen, yani dux'un herhangi bir eğitimine ya da etkinliğine katıldıysan fark etmiş olma ihtimalin yüksek. Genellikle kendimle ilgili Şile'de yaşamak dışında pek bir şey paylaşmamaya özen gösteriyorum. Fakat bu defa meramımı dillendirmeden evvel sana kendimle ilgili kişisel bir şey anlatacağım. Zira videonun temel değer teklifiyle ilişkili. Ben kişisel hayatımda motosiklet kullanan biriyim. Yani hobi motorcusuyum. Ve 2021 yılının Haziran ayında çok sevgili eşim ve arkadaşım Niyazi ile birlikte çıktığımız motor gezisinden dönerken o zaman yaşadığım Ataşehir'deki evime çok yakın olan Vedat Günyol Caddesi'nde bir araç hızlıca arkamdan gelip motoru sürdüğüm şeride daldı ve bana arkadan çarptı. Ne olduğunu dahi anlamadan kendimi yerde buldum. Sürücü ise kaçmıştı. Eşim ve arkadaşım ise kendi motorlarındaydılar ve kazayı fark ettiklerinde olan çoktan olmuştu. Sol kaval kemiğim parçalanmış, çapraz bağlarım ise yırtılmıştı. Yani durum pek iç açıcı değildi. Ameliyat, yürüyemeden geçirdiğim 6 ay, bol bol öfke nöbetleri, bozulan psikolojim, eşime yük oluşum ve o dönemin parasıyla, ki o dönem iyi bir paraydı, neredeyse 30.000 TL'ye varan hastane masrafları. Her neyse, asıl anlatmak istediğim ise bu değil. Kaza sonrası iki farklı avukat arkadaşım aracı ve plakanın bulunabilmesi, ardından ise bana çarpan potansiyel katili dava edebilmem için kolları sıvadı. Yakınlardaki benzin istasyonunun kamera kayıtlarında kaza anı görünmekteydi ve tek yapılacak şey görüntünün bilirkişiye gönderilip plakanın netleştirilmesiydi. Ancak bu olamadı. Ya kaza anını barındıran CD boş çıkıyor, ya görüntü bilirkişi tarafından oynatılamıyor ya da savcılığa gönderilirken kayboluyordu. Uzun süre devam eden ve benim talihsizlik sandığım bu olay çok sonraları öğrendiğim şekliyle aslında bambaşka bir şeymiş. Aslında sadece adalet ihtiyacıymış. Hani bazı araçlar olur ya, çok nadir işinize yarar, çok nadir lazım olur ve tam o anda varsa hayat kurtarır. İşte 35 yıllık ömrümde adalete bir defa ve bu kadar çok ihtiyacım olmuştu. Fakat tahmin edin ne yoktu. Bugün ayağımda ve omzumda eğer bir gün çıkarttırmak istersem para ödemem gereken demir parçalarıyla yaşıyorum. Şimdi bu hikayeyi anlatmamın sebebi aslında birazdan konuşacağım meseleyle aynı kökten geliyor. Yani ihtiyaç duyduğumuzda yanımızda olmayan sistemler.
Selam, ne haber? Umarım iyisindir. Bu egzajere girişten sonra artık asıl konuya geçebiliriz. Bu kaseti dux'un yeni dönem takvimini anlatmak için dolduruyorum. Fakat öncesinde içimi kemiren bir konudan da bahsetmek istiyorum. Özellikle son dönemlerde LinkedIn'de sık rastladığımız meselelerle ilgili konuşmak istiyorum. Tasarımcısından yazılımcısına, iş geliştirmecisinden ürün yöneticisine kadar her rolde, junior ya da senior fark etmez. Hatta yeni mezunları da buna dahil edebiliriz. İnsanların içerisinde bulunduğumuz ekosistemle ilgili başta yoğun akıcı şekilde işsizlik ve beraberinde birçok problemle ilgili paylaşımlarını görüyoruz. Hatta kimi zaman çok iç burkan hikayelerde karşımıza çıkıyor. Abartılı ya da fake ilanlar, gönüllü çalışma teklifleri, hatta işe almak için para isteyen firmalar. Bunun yanı sıra yıllardır iş arayan ama bulamayanlar, bulsa bile kısa sürede sudan sebepten işten çıkarılanlar, mobbinge hatta ne yazık ki tacize uğrayanlar. Şimdilerde sıkça gördüğümüz üzere iş aramaktan tamamen vazgeçtiğini yazanların birikmiş öfkesine de tanık oluyoruz. Bir de olabildiğince agresif bir dille hem şirketlere hem de insanlara saldıran ama aynı zamanda da iş bulamamaktan şikayet edenler var. Fakat o denyoları denklem dışında bırakıyorum çünkü onların işten önce aslında psikoloğa ihtiyacı var. Bu biriken öfkeyi ise, ki buna ben de dahilim, çoğu zaman aslında yanlış yere yönlendiriyoruz. Sahte ilanlara, gönüllü pozisyonlara, geri dönülmeyen iş ilanlarına ya da birbirimize. Oysa mesele sadece sektöre de ekosistemin durumu değil. Asıl mesele adaletsizlik, güvencesizlik ve toplumsal mutsuzluk. Bu yüzden sorunu doğru teşhis etmemiz bence şart. Aksi halde sadece daha ağlak, daha öfkeli ve daha umutsuz olacağız. Neredeyse bir yıldır katıldığım her etkinlikte ya da eğitimde yalnız olduğumuzu, atacağımız her adımı münferit çabalarla atmamız gerektiğini söylüyorum. Ve fakat bunun özellikle de gençlere, genç tasarımcılara çoğu zaman yeterince geçmediğini biliyorum. Geçmiyor çünkü hepimizin kertenkele beynini zorlayan birden fazla konu başlığı var. Ancak dediğim gibi mesele sadece işsizlik değil. Depremde, yangında, trafikte, sokakta, evde, hayatımızın her alanında yalnız ve tehdit altındayız. Öldürülüyoruz, dışlanıyoruz, susturuluyoruz. Ve eğer hayatta kalmayı başarırsak da tüzer tanrılar tarafından üç paraya sömürülüyoruz. Ünlü bir Twitter filozofunun da dediği gibi, Evet, bu bir şiddet çarkı ve çok farklı şekillerde karşımıza çıkıyor. Öfkemizi şirketlere ya da birbirimize yöneltmek ise nafile. Mutsuzluğumuzun esas kaynağı sahte ilanlar ya da başvurularımıza geri dönmeyen insan kaynakları uzmanları değil. Yani esasen tek sebebi bunlar değil. Bu yüzden öfkemizi pay etmeyi bilmeli ama aynı zamanda doğru bir neden sonuç ilişkisi kurmayı öğrenmeliyiz. Umutsuz ve fevri değil, soğukkanlı ve planlı davranmayı öğrenmemiz gerek. Son bir yıldır ısrarla altını çizdiğim başka bir şey daha var. Bunun böyle olmak zorunda olmadığı. Evet, farkındayım, Türkiye yüzyılı olabildiğince zorlayıcı bir faktör. Fakat bu tabloya karşı bir şeyler yapmak da bizim elimizde. Yani bize bir eylem planı lazım. Bunu birlikte yapmalıyız. İş bulana kadar öfkeli, iş bulunca ise bir köşeye çekilip başkalarına üzülmekten daha fazlası. İhtiyacımız olduğunda yanımızda olmayan sistemlere sitem etmek yerine sektörü ve ekosistemi hep birlikte geliştirmeli ve iyileştirmeliyiz. Ve eğer sektör ve ekosistem gelişecekse bu kendine eğitmen, influencer, mentor ya da kariyer danışmanı diyen şarlatanlarla değil, seninle ve benimle olmak zorunda. İşte benim perspektifimden bu eylem planının ilk adımı bu. Çünkü dux aslında biraz da bu yüzden var. Yani yürümek zorunda olduğum bu taşlı yollarda ayağına taş değmesin diye yolun kaba temizliğini yapmak. Ve hatta bunun ilk ürünü her ne kadar pek ilgi çekmese de geçen haftalarda yayınladığım Figma Slice formatındaki Freelancerlar için Hayatta Kalma Rehberiydi. Eğer henüz okumadıysan ve okuma alışkanlığına sahipsen göz atmanı tavsiye ederim. Freelance iş nasıl bulunur çiğliğinde olmayan bu rehber esasen bir farkındalık kazandırma amacı taşıyor. Ve elbette bunun yetmeyeceğinin farkındayım, bu yetmez. Bu sebeple önümüzdeki günlerde özellikle de kış aylarına girdiğimiz yeni dönemde eğitimler tekrar başlayacak. Bildiğimi öğretmeye, bilmediğimi öğrenip sana öğretmeye devam edeceğim. Eğitim sürelerini azaltacak fakat sayısını arttıracağım. Eğitimler dışında öncelikle MEC, umarım yöneticim dinlemez ve diğer mini etkinliklerde sürecek. Hatta yüz yüze etkinliklere de ağırlık vereceğim. Farklı topluluklar ile işbirliğine odaklanacak ve kıymetli olacağına inandığım bütün projelere dahil olmaya devam edeceğim. Yani her hıyarım var diyene tuzlukla koşuyor olacağım. Bu sebeple yeni dönemin kesinleşen etkinlikleriyle ilgili bir takvim oluşturdum. Dilersen açıklamalardaki linke bir göz at. Her neyse, bunlar benim en azından şimdilik ilk elden ve çok az masraf ile becerebildiklerim. Ve fakat bunun tek taraflı olmaması lazım. Senin de bu yolculukta en az benim kadar motive olman şart. Çünkü ünlü düşünür Shia LaBeouf'un söylediği gibi.
Do it! Just do it!
Şirketlere kızmak, İK bireylere öfkelenmek, açılan ilanlara sövmek ya da birbirimizle kavga etmeyi bırakıp tek yolun da beyaz yakalı olmak olmadığının farkındalığını cebimize koymalı ve öyle yola çıkmalıyız. Kaydı tamamlamadan tam bu noktada son bir şey daha. Evet, one more thing. Dux Collective isimli yeni bir oluşum için çalışmalara başladım. Detayları görmem biraz uzun sürebilir ancak bence yine de takipte kalmayı unutma. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğin ve dinlediğin için teşekkür ederim.